Arkadaşlar merhaba. Burada dünyanın en sağlam dizel motorlu arabalarından bir tanesi. Birincisi Mercedes'in E iki yüz yirmi, E iki yüz yetmiş, E üç yüz elli C D I motor arabalarında bulunandır. İkincisi de Multijet'tir arkadaşlar. Burada Euro beş motorlu Fiat Linea görüyorsunuz. Makyajlı paket arkadaşlar. Urban paket diyeyim daha doğrusu. doksan beş beygir ve iki yüz Newton metre tork güç üreten bir motor var. Her şeye başlamadan önce hepsini anlatacağım şimdi size arkadaşlar bu araba hakkında. Videoya başlamadan önce akşamları canlı yayınlarımız oluyor saat sekiz buçukta, onlara katılabilirsiniz. Ayrıca bu, bu videoya bir yorum, bir beğeni, bir hype puanı vermeniz benim açımdan çok önemli arkadaşlar. Şimdi Linea'yı sizler için anlatacağım. Nasıl bir araba, alınır mı? İncelemesini söyleyeceğim arkadaşlar. Öncelikle Linea nasıl bir araba? Linea için arkadaşlar B segmenti de derler, C segmenti de derler. Ama bu araba ikisi de değildir beyler. Linea neydir biliyor musunuz? B plus, yani B'den büyük C'den küçük arabalara verilen isim arkadaşlar. üç yüz bir Celiz bu sembol, e, B plus otomobillerdendir arkadaşlar. Linea Türkiye'de e, orta halli, orta halli insanların alabileceği, yani böyle A noktasından B noktasına götürsün, beni ayağımı yerden kessin, sorun çıkarmasın, performanslı olsun, sanayiye girmesin, girerse kolay çıksın, yedek parçası ucuz olsun, ikinci eli hızlı olsun diyebileceğiniz bir arabadır. Şimdi Linea'yı sizlerle inceleyelim arkadaşlar hep birlikte. Ondan sonra alınır mı alınmaz mı sonunda da bilgi vereceğim. Bakın Linea'nın içine oturuyorum. Bu Urban paket makyajlı arkadaşlar. Urban ne oluyor? En altın bir üstü oluyor arkadaşlar. Bunda, bunun poplarında mesela yeni kasa eski göğüs olur. Urban pakette yeni kasa yeni göğüs olur. Göğüsü de söyleyeceğim. Ayrıca bunda çelik jant Urban pakete has olarak, sis farları, gövde rengi kapı kolları, yol bilgisayarı, hız sabitleyici, arka park sensörü, daha dolu iç döşeme arkadaşlar. Standart donanımdır Urban pakette. Şimdi ben size arabanın içini bir göstermeye başlayayım öncelikle. Şöyle bir duralım. Bakın Linea'nın içine oturuyorum arkadaşlar. Gerçi bu araba yüz seksen beş bin dört yüz elli kilometredeymiş. İçi gayet uzundur. Şöyle baktığınız zaman beyler yola görüş mesafesi şurada açıklığı çok güzeldir arkadaşlar. beş ileri manuel şanzıman kullanılır. Fiat'ın kendi ürettiği şanzımandır. Taş gibi, kaya gibi bir şanzımandır arkadaşlar bu. Linea'nın Dualogic otomatik şanzımanları da var. Tek kavramalı. Onlardan robotize, onlardan uzak durmanızı tavsiye ediyorum beyler. Şimdi Linea'ya bakalım. Bu Urban paket olduğu için bakın bu yeni göğüstür arkadaşlar. Şöyle çerçeveli. Burada göğüs tasarımı öbürlerine göre çok daha farklıdır beyler. Bu arabada hız sabitleyici olması lazım. Ee, Urban paketlerde ama bunda yok mu bilemedim. Şeyde göremedim ben hız sabitleyicisini. Neyse devam edelim beyler. Şimdi şunu bir açayım ben. Bakın bu arabada A B S, e, dijital klima, hidrolik, elektrik destekli hidrolik direksiyon, çift hava yastığı, ondan sonra böyle özellikleri vardır. Ayrıca burada da böyle küçük kendince bir multimedya ekranı var beyler. Linea Urban'ın. Motor teknik özelliklerini anlatacağım şimdi size arkadaşlar bu arabanın, ama önce içini göstereyim. Bakın bunda böyle kol dayaması bu şekildedir. Şurada küçük bir gözü bulunur arkadaşlar Linea'nın. Şurada da küçük bir gözü var. Burada bak bardaklık gözleri bulunuyor. Çakmaklığını buraya koymuş. Kapı içlerinde beyler sert plastik malzemeye yer verilmiştir. Bakın göğsünde de sert plastik malzeme vardır. Bu arabanın şura hafif yumuşaktır. Burada sert plastik malzeme vardır arkadaşlar. Koltuk hamuru gayet serttir beyler. Hani sert hamur iyi olur, unutmayın. Sünger hamurunun sert olması arkadaşlar bir avantajdır, iyidir. Yumuşaklar çabuk çökme yapar. Bu çabuk çök, çökme yapmaz. Dijital kliması vardır arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yani aslında yarı dijital derler bunlara. Fiat bunu satarken dijital diye satıyor. Aslında tam dijital değildir. Yarı dijital, sadece şeyi, klimanın havalandırma ünitesinin şeyini, gücünü gösteren arkadaşlar. Bir de çift bölgeli bu gördüğünüz gibi. Dere kaç derecede ısıttığını gösteriyor veya soğuttuğunu gösteriyor. O şekilde arkadaşlar durum klimasında. Ee, şimdi bakın kapı kollarında falan krom kullanılmıştır. Kapı içlerinde yarım sünger vardır. Şuralar sert plastiktendir arkadaşlar. Şimdi arka diz mesafesini göstereyim size bu arabanın ben. En sonunda motor teknik özelliğine geçeceğim birazdan şimdi bu arabanın. Bakın koltuk bayağı geriye ittirik. Ben sürsem bile koltuğu bu şekildeyken bu arabayı sürmem. Hafif öne alırım arkadaşlar. Benim boyum bir seksen. Ona rağmen diz mesafesi hala daha kalıyor. Tavan yüksekliği gayet güzeldir arkadaşlar ve arka tarafta oturan ön tarafta oturana göre çok yüksekte kalır arkadaşlar. Bunun sebebi de arka tarafta oturan boğulmasın diye. Örnek veriyorum, mesela bir Nissan Juke'un arkasına oturduğunuzda, bir Toyota Corolla'nın arkasına oturduğunuzda gömülür kalırsınız. Ama Linea'da bunu yaşamazsınız. Dediğim gibi tam Türk tipi araba arkadaşlar. Türkiye şartlarında alınabilecek en iyi otomobillerden bir tanesidir beyler şu an. Böyle beş yüz altı yüz bin bandında alınabilecek en iyi otomobillerden bir tanesidir. Ki bu arabanın da zaten şimdi şeyini vereceğim size, bilgisini. E, bunun içeriden açılıyordu. <coughs> Evet.
Heh. Şimdi bagajına bir bakın beyler. Bagajı görüyorsunuz değil mi? Yanılmıyorsam beş yüz litre bagajı olması lazımdı arkadaşlar bu arabanın. Yani dünyaları sığdırabilirsiniz. Bir ayağı köyde, bir ayağı şehirde birisi için gayet ideal bir şeydir arkadaşlar. Bagajdır. Altı yerden yüksektir. Ön takımları sağlamdır. Her şeyiyle dört dörtlük bir arabadır. Mehmet abi, şunun kaputu açabilir misin ya? Şimdi size motor teknik özelliğini anlatacağım arkadaşlar. Bu Urban paketin. Bakın. Eyvallah kardeş. Şimdi bu gördüğünüz bir üç motor arkadaşlar dünyanın en sağlam motor dizel motorlarından bir tanesidir. Uzun yıllar en sağlam motor özelliğini, şeyini, ünvanını kazanmıştır, ödülünü almıştır arkadaşlar. Bunun makyajsızlarında doksan beygirlik Euro dört motorlar çıkar. Makyajlarında ise doksan beş beygirlik Euro beş motorlar çıkar. Fiat'ın ürettiği yüz doksan dokuz A iki yüz kodlu motorla gelir arkadaşlar. doksan beş beygir ve iki yüz Newton metre tork güç üretir. Yani Fiat'ın powertrain teknolojisi derler arkadaşlar. Buna, bu motora gayet sağlam ve şeydir. Hatta bu motoru Opel gibi markalara bile Fiat vermiştir. Sağlamlığıyla nam salmıştır. Ha biraz sesli çalışır multijet motor ama çok performanslıdır. Bu motorun kullanıldığı diğer arabaları söyleyeyim size arkadaşlar. Punto, Doblo, Opel Corsa, Alfa Romeo Mito, Suzuki S X dört gibi arabalarda da kullanılır arkadaşlar aynı motor. Şanzımanı ise C beş yüz on, yani C beş ile başlayanlar Fiat'ın kendi şanzımanıdır. C beş yüz on yani beş ileri. C altı yüz on olsa arkadaşlar altı ileri olacaktı bu araba. Tamam mıdır beyler? Ee, şimdi bu araba alınır mı alınmaz mı? Bu araba Türkiye şartlarında alabileceğiniz böyle kendi orta halli fiyat bandında arkadaşlar beş yüz altı yüz bin bantlarında alıp alabileceğiniz en iyi arabalardan bir tanesidir. Tamiri kolaydır. Yedek parçası ucuzdur. Kolay kolay arıza çıkarmaz. Altı yerden yüksektir. Şehir yoluna da gelir, köy yoluna da gelir abi. Hoş bulduk abi. Ee, istediğiniz gibi gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Şimdi bu arabayı kaça satıyor sorulayalım. Fiat Linea bir üç Multijet Urban iki bin on dört model demiş arkadaşlar. Kilometresi yüz seksen dört bindeymiş. Numarası burada yazıyor. Bunu da dümdüz, e, arabada değişen yok. Dümdüz altı yüz bin lira diyor arkadaşlar. Sahibi bu arabaya gayet de temizmiş. Evet, Fiat Linea nasıl bir araba alınır mı? O sorulara sizlerle birlikte yanıt aradık arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın diliyorum.